كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Belalara sabretmek, yani isyan etmemek. Az önceki neydi? Kaza ve kadere razı olmak. Şimdi gelen belalara isyan etmemek. Arkadaşlar maalesef biz isyan konusunda çok ama çok şeyiz. Böyle ahvallerimiz pamuk ipliğine bağlı. Sahabelerden biri dar ağacında, boynunda ip. Dediler ki istemez misin senin yerinde Muhammed olsun aleyhissalatü vesselam. Dedi sen burada dar ağacındasın, boynunda ip. Muhammed dedi aleyhissalatü vesselam Medine'de dedi keyif çatıyor dedi. Senin ahvaline bak dedi. Ne dedi o sahabe? Vallahi billahi Medine'de onun ayağına bir diken batmasındansa ben bin kere ölmeyi yeğlerim dedi. Hayırdır oradan ya? Sen ben ne ahvaldeyiz ya? Sahabeler cemaat olarak bir ülkeye gittiler. Sefere çıktılar. Emri bil marufa çıktılar. Oranın kralı öğrendi ki Müslümanlar gelmiş burada İslam çalışması yapıyor. Dedi ki onlara haber verin. Eğer bu davalarından vazgeçerlerse malımın üçte birini onlara vereceğim. Onlar davasından vazgeçmedi. Dedi ki onlara söyleyin, eğer davalarından vazgeçerlerse malımın yarısını onlara vereceğim. Onlar yine davasından vazgeçmedi. Dedi öyle mi yapıyorlar? Madem ki öyle onların hepsini yakalayın getirin bakalım. Bütün sahabeleri yakaladılar getirdiler. Hepsine dediler ki davanızdan dönün. Onlar dedi ki vallahi dönmeyiz. Onların derilerini demirden taraklarla taradılar. Kafa derilerini yüzdüler ve onları kaynar yağ attılar arkadaşlar. Ve koca kazanlara atılan sahabelerden geriye kalan tek şey ne biliyor musunuz? Duman. Evet. Sahabelerden kazana atılanlardan çıkan tek şey sadece o sahabenin dumanı ya. Sahabelerin başındaki emre, kral dedi ki haber yollayın, vazgeçiyor mu davasından? Dedi ki vazgeçmiyorum. Devam ettiler işkenceye. Sahabelerin başındaki emir ağlamaya başladı. Krala haber verdiler. Dediler ki kralım, başlarındaki emir ağlamaya başladı. Dediler getirin bakalım. Dedi de vazgeçtin değil mi dedi. Dedi vazgeçmedim. Dedi neden ağlıyorsun? Dedi ki ben ağlıyorum ki benim bir tek canım var. Sen dedi beni kazana atarsan bir canım var, ben öleceğim, İslam'a daha hizmet edemeyeceğim. Dedi ben ağlıyorum ki ya Rabbi keşke benim vücudumdaki tüyler kadar kıllar kadar canım olsaydı da hepsini senin yolunda Allah için, din için, emri bil maruf için feda ededim. Buna ağlıyorum. Kral bunu önce şok. Adam beyninden vuruldu. Allah Celle Celle o kralı o anda şoka soktu. Şoka girdi. Dedi ne diyorsun sen ya? Dedi ki sizi bir şartla bırakırım. Dedi ne istiyorsun? Dedi beni alnımdan öpeceksin bir kere.
Kralın isteği bu. Allah Celle Celaluhu onun kalbine onu ilham etti. Dedi ki tamam, bu kadar Müslümanlar kurtulacak. Sahabelerin kurtulması lazım. Dedi tamam, onun alnından öptü. Bu cemaatin geri kalanını geri bıraktı. Bu cemaat geldiler tekrardan Medine'ye. O zaman Halife Hazreti Ömer radıyallahu anh. O emir anlattı sahabe. Dedi ki ya Ömer böyle böyle bir ahval oldu. Dedi en son dedi böyle şey bağladık. Hazreti Ömer o sahabenin alnından öptü. Dedi ki bütün ümmet senin dedi alnından öpse dedi, yine dedi yaptığının karşılığı ödenmez. Allah Allah. Biz ne diyor bak, mevzu ne? Belalara isyan etmemek. Biz ne ahvaldeyiz ya? Ya Allah muhafaza diyorum. Allah muhafaza. Ya başımıza böyle bir şey gelse biz ne ahvale gireriz? Arkadaşlar Allah için konuşuyoruz ya. Müslümansak isyan etmeyeceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Yeminle söylüyorum. Uğradığı zulme sabredenin Allah Celle Celaluhu şerefini arttırır. Estaizu billah bismillah. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salâ. İnnallâhe ma'as sabirin. Allah Celle Celaluhu sabredenlerle beraberdir. Ayet var ayet. Bak. Hadis. kırk gün içinde bir mümine bir üzüntü, bir hastalık veya korku yahut malına zarar gelir. Ve o müminde üç şeyden biri bulunur. Ya fakirlik, ya hastalık, ya itibarsızlık. Arkadaşlar hadisi iyi anlayın. kırk gün içinde bir Müslümana mutlaka ama mutlaka, bak gerçek müminse ha, münafık falansa geç, bozuk adamsa geç, hakiki mümine kırk gün içinde mutlaka bir üzüntü. İlla ki canını sıkan bir mesele, moralini bozan bir şey. Onun haricinde bir hastalık. Başın ağrır, gözün ağrır, dişin ağrır. İlla ki bir sıkıntı olur. Ve bir korku. Allah Allah. Korku olabilir kardeşim. En ufak bir şey. Köpekten korkarsın. Bilmem atıyorum işte tam araba çarpacak ondan korktu bir şey oldu. Ya da başına bir şey düşüyor ondan korktu. Bir şekilde bir korku. Ondan sonra yahut malına zarar gelir. kırk gün içinde mutlaka Müslümansan başına bunlardan biri gelir. Gelmezse kardeşim acilen tövbe et. Evet. Başına bir bela gelmezse tövbe et. Ve Müslümanda üç şey eksik olmaz.
Fakirlik, hastalık, itibarsızlık. Tamam, fakirlik yok, zenginsin. Ama hasta olman lazım. Hasta da mı olmuyorsun? O zaman itibarsızlaşacaksın. Zenginsin ama itibarın yok. Ne demek? Kimse seni takmıyor, adam yerine koymuyor. İtibar etmiyor kimse yani. Şimdi boş ver. Eyvallah, tamam, elhamdülillah. Tamam. Çünkü niye? E, fakir değilim. Ulan hasta da değilim. Ne yapacağız? İtibarsızlaşmam lazım. Kalkıp da kardeşim üçü de yoksa millete sayıp sövmeyin beni itibarsızlaştırın diye. Öyle bir şey yok. Bak şimdi. Diğer hadis-i şerif. Hanımının kötü huyuna hanımının kötü huyuna sabreden erkek. Hanımının kötü huyu varsa ve bir erkek buna sabrediyorsa, onun bu diyor Eyyub'e, yani Eyyub'e ne demek? Hazreti Eyüp'te olan sabırdan dolayı verilen sevap gibi ecre, yani Hazreti Eyüp'ün aldığı ecir. O nasıl sabretti? Hastalığa Hazreti Eyüp. Rabbim şefaatlerine nail etsin. Amin. Amin. O adam diyor karısı kötüyse, bozuksa diyor Hazreti Eyüp'ün aldığı sevabın aynısını alacak. Oo güzel. Tam size göre ha. Ve gelelim öbür tarafa. Hanımlara da söyleyeceğiz kardeşim. Hanımlar hemen sinirlenmesin. Kocasının kötü huylarına sabreden kadına da adam bozuk, adam içkici, adam alkolik, adam müptezel, küfür, kıyamet. Ya çünkü arkadaşlar bunlar uydurmuyorum. Ya ne mesajlar geliyor hanım kardeşlerden. Ya, ya adam ölsün diye dua ediyor kadın ya. Evet. Kadın mesaj yazmış ya, yarım satır, yarım sayfa, bazıları sayfalarca. Kadın dua etmiş. Allah belasını versin. Ölse de geberse de kurtulsam diyor ya. Arkadaş nasıl yapacağız bu işi ya? Böyle adamlar var ya. Heh. Hangi kadın kocasının diyor kötü huyuna sabrederse Allah Celle Celaluhu ona Hazreti Asiye'ye veren, verilen sevaba onu mazhar eyler. Hazreti Asiye kim? He? Firavun'un hanımı. Allah Allah. Ama cennette kardeşim. Oho. Bir rivayette de Hazreti Asiye validemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la evlenecek. Elhamdülillah. İnşallah düğüne de gideriz. Gider miyiz arkadaşlar? Düğün daveti isteyen var mı? Var mı? Çıkışta dağıtmayacağım arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Namaz, abdest. Namaz, abdest. Sohbet, ilim, zikir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın düğüne gitmek isteyen varsa ben şifreyi söyledim. Davetiyeyi verdim size arkadaşlar. O mahalledeki düğün davetine benzemez ha. Kuru kurabiye bilmem ne şey meyve suyu. Bimin meyve suyu <laughs> değil mi? <laughs> Öyle yalandan. otuz beş günlük kurabiye adamın önüne ya da pasta. Düğünde ne var diyorum? Pasta var diyor baba düğünde. Bir geliyor yani şu kadar pasta. Heh, bu kadar.
Bu diyoruz herhalde başlangıç diyoruz. Baba daha ne heyecan lan diyor. Sana pasta. Ha bu. Düğünde pasta. Yemekte düğüne ikramlı. Ne geldi? <laughs> Pilav bu kadar. Üzerinde ne var? Tavuk. Hani yemekliydi babacığım, böyle şey mi olur? İşte o düğün böyle bir düğün değil. Oo ne düğün be kardeşim. Allah Allah. Rabbim o düğüne gitmeyi nasip etsin. Amin. Allah Allah. Aman canım çekti ha. Pasta çekmedi kardeşim. Cennet canım çekti. Siz de pasta zannetmeyin ha. Rabbim böyle aynen bu cemaati komple böyle o düğünde böyle en ön masada V I P'de ha. Öyle dua edeceğiz kardeşim, ne yapacaksın? Kapalı tribünde izleyecek halimiz yok. V I P'de babacım, numaralı tribünde bu cemaati aynı bu şekilde o düğüne katılmayı nasip etsin. Amin. Ha, ekranları başında bana saydıranlara da diyorum. Ha, gelemeyip de saydıranlara tabii ki de. Allah size de nasip etsin. Amin. Amin. Çünkü onlar hemen fırça atıyorlar. Sen diyor sadece gelen cemaate dua ediyorsun. Allah belanı ver, tövbe. Lan bana niye saydırıyorsun manyak herif. <laughs> Allah Allah. Sapık mısınız nesiniz kardeşim ya? Ekranlara başında bizi izleyenlere de dua ediyoruz. Edi- etmiyoruz kardeşim? Ediyoruz. Ediyoruz. Sohbet sonunda hem de gelmişlerine geçmişlerine dua ediyoruz kardeşim ya. Öyle ne sövdüğümüzü zannediyor. Ne günah gelmişine geçmişine ruhunu okuyoruz kardeşim ya. Evet arkadaşlar. Belalara sabretmek dedik. Rabbim Celle Celaluhu belalara sabredenlerden eylesin. Amin. Amin. İsyan edenlerden bizi uzak eylesin. Amin. Amin. Çünkü belalara isyan edenlerle yan yana oturmak bile beladır. Evet. Ağzına Allah muhafaza bir diline dolanır. Niye biliyor musun? Bak o anda o duyarsın. Kafanda bir çakar şimşek. Şeytan sana sürekli onun dediğini hatırlatır. Şeytan çok şerefsiz ya. Üf, öyle böyle şerefsiz değil ya.